This is
Perfect. Hi, how are you?
Good.
Last week I bought this one, but I was talking with the lady. She said that I can come back, I can bring it back, this one, to make the settings. Can you help me with the settings? Because I have no idea. When I was trying the camera there.
With the settings for
Yeah. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün şu an yanımda eşim ve Burhan var. Best Buy'a geldik tekrardan çünkü geçen hafta bu kamerayı almıştım. Şimdi de ayarlarını yapacağız. Daha kullanmaya başlayamadım. Bir an önce başlamak istiyorum ki çünkü bu kamerayla böyle yatay çekim yapacağım YouTube için. Kendi telefonumu kullanıyorum şu an. Kendi telefonuma da dikey çekim yapıp Instagram'da içerik üretmeyi planlıyorum. Ayrıca telefonumun görüntü kalitesi de çok iyi. Özellikle böyle bir ışık alan yerde çok çok güzel çekiyor. Ama bunun için çok heyecanlıyım. Güzel yorumlar aldım. Bu Sony'nin Alpha EZV10 olanı. Buraya bir de mikrofon takılıyor. Onu da takacağım daha sonra ama şu an önce bir ayarını öğrenmek istiyorum. Biz şimdi alışveriş merkezine geldik tekrardan. Sephora'ya gideceğiz. Bugün Sephora'dan bir şeyler almam lazım. Size Sephora'dan hem aldıklarımı göstereceğim hem de bazı ürünleri göstereceğim. Belki hatta erkek kısmına da bakarız. Sephora, oh my god, my shoe hurts so much. Hasan, my shoe hurts so much.
Why do you wear it?
Oh. Ben bugün bu ayakkabılarımı giydim. Ben bunları ilk aldığım zaman da çok ayağımı acıtmıştı. Şu anda da ayağımı dehşet acıtıyor. Benim buna çözüm bulmam lazım. Hasan, it hurts so much.
Why do you wear it?
I wasn't thinking that.
I believe you wore the wrong sock.
What should I do?
I know.
Don't show my shoes. By the way, I'm like this. Şu an aslında ayağımı vurduğu için ayakkabıyı bu şekilde arkasına basarak gidiyorum ama umurumda değil. Yapacak bir şey yok çünkü canımı çok acıtıyor. Bu arada bu markadan şey alacağım. Yüz temizleme jeli alacağım. Aldığım ürün bu.
I don't know.
It's okay. Let's continue my shopping then.
Why is he getting happy?
Şu an göz altına konulan böyle patchlerden vardı. Peter bilmem ne markası. Unuttum ismini ya. Şimdi onu almam lazım. Oraya doğru gidiyoruz. Kamera. Evet, bu marka. Markanın gözaltı ürünlerini çok övüyorlar. Ben de bu sefer denemek istiyorum. Hiç kullanmadım. O yüzden bunu almayı planlıyorum. Bu arada fiyatları merak ediyorsanız bu 55 dolar. Göz altı için patchler. Bunun fiyatında bakmadım biraz önce ama aşağı yazacağım. Başka almam gereken ne vardı? Devam edelim. Hadi gelin. Armani'den gözaltı concealer'ını Anniş. Armani'den 7-8 tane bitirmiş olabilirim yani concealer'dan. Geçen bahsettim. Ondan alacağım. Bitti. Haydi gidelim.
En sevdiğim markadan bir tanesi Armani. Ürünleri çok çok güzel ve dediğim gibi concealer'ı 7-8 tane bitirmiş olabilirim. Şimdi gözaltı concealer'ını alacağım. Her zaman 5 numarayı kullanıyorum. O da burada. Evet. Concealer'ı de aldık. Galiba alışverişimi tamamladım. Bugün aldıklarım bunlar bu şekilde ama size birkaç sevdiğim ürünleri göstereceğim. Çünkü daha sonra da bizim iftara gitmemiz gerekiyor. O yüzden hızlı bir şekilde Sephora turu yapıyorum ve burada kapatıyoruz. Görüşmek üzere. Bu galiba Dior'un yeni çıkmış ürünü olabilir. Bunu çok merak ettim açıkçası. Çok güzel gözüküyor ama bugün bakmayacağım bunu. Daha sonra denemek istiyorum. Şu an elime koluma hiçbir şey sürmek istemiyorum. Ama çok güzel gözüküyor. Bu arada ben Dior'un rujlarını çok beğeniyorum. Özellikle mat serisi çok güzel. Böyle mat ve kremsi yapıda olan serisi. Saten galiba. Satin dedikleri. Evet, bu çok güzel. Sevdiğim renklerden bir tanesi. Kesinlikle öneririm. Göstereceğim şu an. Şu 100 numarası çok güzel. Bunu çok seviyorum. Biraz da böyle şeftali kahverengi renkler güzel. Bu da güzel gözüküyor. Yani bu seri, saten serisi çok güzel. Bence mutlaka Dior'un lipsticklerine bakmalısınız. Arkadaşlar bu Türkiye'de var mı bilmiyorum ama gerçekten ben bu ürüne bayılıyorum. Saçımı fön çektirmeden, düzleştirmeden önce bunu sürüyorum. Hem ısıdan koruyor hem de saçımın düzlüğünü daha iyi sağlıyor. Çünkü benim normalde saçım kıvırcık. Geçen duş almıştım. O zaman kullandım. Aslında normalde benim saçlarım çok kıvırcık. Bu ürünü kullanıyorum. Bunun sayesinde de saçlarımdaki düzlük daha uzun süre kalıyor. Bugün tabii düzeltme işlemi yaptım aslında. Ama yine de şöyle söyleyeyim. Onun etkisi çok büyük. O ürün çok güzel. Bu arada size birkaç ürün de göstereceğim. Şu an etrafı geziyorum. Bir anda gezerken de hem ürün gösteriyorum hem düşünüyorum ne gösterebilirim size. Mesela buradaki Sephora'da Amerika'da Rare Beauty var. Bu Selena Gomez'in markası. Türkiye'de var mı bilmiyorum ama galiba yok. Çünkü Türkiye'deki Sephora'da her marka olmuyor. Ama vardır ya, niye olmasın? Bunları çok merak ettim. Bunlar yeni çıkmış. Mesela bu çok garip. Diyor ki aromaterapi pen. Yani zaten sold out mu olmuş ne? Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Bu çok çok iyi. Yani çok az koku da veriyor. Peppermint lavender diyor içerisinde. Bence bu güzel, değişik, böyle çantaya atmalık güzel bir ürün gibi. Fiyatı da 20 dolarmış. Şöyle göstereyim. Ondan sonra burada çok değişik bir el kremi var. Bunlar geçen hep gözüme çarptı yani. Bunlar denenilebilir. Güzel, farklı şeyler. Vücut ve saç için mistiymiş. 28 dolar, merak ettim.
Thank you, madam. Ve kocam almak istediklerimi aldı bu şekilde. Mala, can you hand it there? Aromatherapy. And you put like this and like that.
What is that for?
It's just like this aromatherapy pen. It gives some aroma and also relief, I guess. Like relax and refresh your senses on the spot. It's interesting. Benim diğer sevdiğim markalardan bir tanesi Hourglass. Hourglass'ın concealer'ını Armani'nin concealer'la karıştırarak kullanıyorum. Bu Hourglass'ın concealer gerçekten çok iyi. Bu concealer ise 36 dolar burada. Bunun minisi de var denemek istiyorsanız. Bu ise 18 dolar. Ben şu an aslında size biraz böyle favori ürünlerimi gösteriyorum. Bu arada bir tane daha markaya geldim. Belki bu Türkiye'de vardır. Türkiye'de olup olmadığını bilmiyorum bu markanın ama Summer Fridays'ın ürünleri çok güzel. Özellikle bu lip tint mi diyorlar, lip balm mı diyorlar. Bu ürünü çok güzel. Ve bak bu ürünün rengine bayılıyorum. Bu Rio Hot'larla bence aynı tarzda. Bu da çok güzel. Hatta en sevdiğim rengi bu. 24 dolar. Son zamanlarda kullandığım birkaç cilt bakım ürününden bahsedeceğim. Drunk Elephant'ı duydunuz mu arkadaşlar? Bu marka çok güzel. Ben çok memnunum. Yani çoğu üründen çok memnunum. Özellikle favori ürünüm bu. Hatta çok yıllar önceden beri kullanıyorum ve bir videomda bahsetmişimdir. Bu proteini, yani proteinli bir ürünü. Yoğun bir nemlendirici krem. Küçük boyu da var. 69 dolar ama refill alıyorsanız 9 dolar indirimle 60 dolar oluyormuş. Böyle bu çok güzel bir ürün. Bir seti varmış. Bakın bu Drunk Elephant'ın böyle bir seti alınabilir. Gözükmüyor şu an. Bulursam net göstereceğim. Bu arada benim diğer kullandığım ürünlerden bir tanesi bu. Lekeleri güzel, yani lekeler için güzel bir ürün. Bak burada da görebilirsiniz. Yani uzun süre kullandım. Benim cildimde zaten çok fazla leke yok. Vardı galiba birazcık. İyi geldi açıkçası. Bu ürün çok güzel. Bunun fiyatı da 45 dolarmış. Bu arada bunları çok duymuşsunuzdur Laneige. Çok böyle meşhur oldu. Çantaya atmak için çok güzel bu ürün. Bunun buradaki fiyatı ise bu şekli 24 dolarmış. Bu boyu ne kadar bilmiyorum arkadaşlar. 24 dolar ya bu ya da bu boyutu emin değilim ama 24 dolar civarında. Güzel ama bundan daha ileri de var mı? Bence var arkadaşlar. <laughs> Yani biraz bazı şey insanlar çok abartıyor. Bu arada ben bundan almıştım ama daha denemedim. Bunu denemek istiyorum. Ödül almış 2023'te. Denemek lazım. Bunu merak ettim. Bu arada en sevdiğim güneş kremim bu arkadaşlar. Shiseido burada 30 dolar. Bestseller'leri koymuşlar bu arada. Bunlar bestseller. Güzel. Hepsi bestsellermiş bu arada.
Geçen yaz bunun bir akımı vardı, biliyor musunuz bilmiyorum ama geçen yaz böyle herkes bundan alıyordu. İşte bu kremi, Brazilian Bum Bum Cream. Bu sadece geçen yıl da olmayabilir, bir önceki yıllarda da olabilir. Bu saç ve vücut için spreyi, yani şu sprey dehşet güzel kokuyor ve bunun yeni kokularını getirmişler. Özellikle mesela şu. Bu da çok güzel kokuyor. Ben denedim. Bunu set halinde almıştım. Setini görürsem gösteririm şurada. Bu seti çok ideal bence. Özellikle tatile gitmelik. Böyle yaz tatilinde kokusu o kadar güzel ki. Zaten bu koku bana yazı hatırlatıyor. Bu arada hep bahsettiğim bu marka var ya, Charlotte Tilbury. Bunun bir Magic kremi var arkadaşlar. Şu. İnsanlar çok övüyor. Yani bu böyle cildi güzelleştiriyormuş. Ben daha kullanmadım. Pahalı bir kremde. Bakar mısınız? $100. Bunu denemek lazım. Yani deneyeceğim ben. Merak ediyorum. Ama önce elimdeki ürünleri bitirmek istiyorum. Son zamanlarda bunları çok görüyoruz. Böyle kırmızı ışık verip yüz gençleştiren o işte akne tedavisi ya da kırışıklara iyi gelen böyle ledli tedaviler. Merak ediyorum, kullananınız var mı? Yani işe yarıyor mu? Mesela bu ürün aşırı pahalı. $455. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Kullanıp faydasını görenler varsa lütfen yorumlar kısmına yazsın. Bu benim her zaman favorim. Göz altına en iyi gelen ürün bence o. Yani benim için özellikle $70. Güzel bir ürün. Yani biraz pahalı ama fiyat performans olarak çok başarılı. Bir sıralar bu çok meşhurdu gözaltı kremi ama bilmiyorum ya, ben bundan çok memnun kalmadım. Bir sıra böyle memnun gibiydim ama yani başka ürünlerle kıyaslayınca aslında bunun çok böyle etkili bir ürün olmadığını fark ettim. Yani kullanıp memnun olanları çok duydum ama ben o sınıfa dahil değilim açıkçası. No diyorum. Dior'un cilt ürünlerine bakarsak şunu çok merak ediyorum. Yani bu bir krem, el, dudak ve vücut içinmiş. Çok güzel bir kabı var. Bunu merak ediyorum ama çok da gerekli bir ürün mü bilemedim açıkçası. $60. Arkadaşlar bu ürüne çok iyi diyorlar. Var mı kullananlarınız? Tiger Grass. Çimen demek galiba grass değil mi? Tiger çimen. Bilmiyorum, biraz saçma ama Tiger Grass'ten yapılma. Ne olduğunu tam bilmiyorum. Ama ciltteki renk eşitsizliğini düzeltiyormuş. Çok öven var. Yani bakar mısınız, böyle bir eşitsizlikten buna geçiyormuş. Fiyatı $52. Bu Dr. Jart güzel bir marka. Şu maskeleri falan çok güzel. Gözaltı maskesi dehşet güzel. Görürsem gösteririm ama gözaltı maskesi çok çok güzel. Şu an kapatıyorum arkadaşlar çünkü bizim iftar etmemiz lazım. Merak ettiğiniz markalar ya da ürün önerisi yapmamı istiyorsanız saç olur, cilt olur, makyaj olur, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben de ona göre tekrardan bir video çekebilirim. Şu an aldıklarımı gösterdim. Birkaç da Hem favori ürünüm, bir de birkaç beğenmediğim ürünü de sizinle paylaştım. Siz neler düşünüyorsunuz? Gösterdiğim ürünlerle ilgili kullandıklarınız var mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Bu arada beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram adresim burada ve kanalıma abone olup zil tuşuna basarsanız bir sonraki videolarımda görebilirsiniz. Görüşürüz. Alışveriş bitti. Bugün öyle böyle büyük bir alışveriş yapmıyoruz. Almam gerekenleri Sephora'dan aldım. Her zamanki gibi benim eşim şu an oruç tuttuğu için ben de kahveyle karnımın açlığını biraz bastırmak istiyorum. Aslında tabii ki saygı duyuyor. Gidip bir yerde yemek yiyebilirim. Ama yanında yemek istemiyorum.
You know what do you need?
Bana defalarca söyledi.
Hold on.
What happened, my love?
I'm going to show you. What do you really need here?
What I needed. Şu an Apple'a girdik. Bakalım bir şeye ihtiyacım varmış. Onu bana gösterecekmiş. Let's see. Her zaman Apple'dayız biz. Geçen de geldik. Telefonumu düzelttirdik. Ama bakalım bir şey gösterecekmiş. Ben şu an çok merak ettim. What you gonna show my love?
Stabilizer.
For my phone?
Your iPhone is stabilizer. Hey there.
Really?
Yeah.
Şu an bana galiba stabilizer alacak. Kim var burada? Yakışıklı oğlum var. Senin ben yanaklarını yiyeyim anneciğim. Bu yanakları yiyeyim mi? Bakar mısınız? Bu da benim ayakkabılarımın hali şu an. Ayağımı gerçekten çok kötü vurdu. Yani yoksa aslında ben böyle dışarıda gezmem. Ama acımdan yürüyemeyecek haldeydim. O yüzden çorap aldık içine, böyle kalın çorap ama arkasına yine de basmak zorunda kaldım. Çünkü derim açılmıştı. Yani böyle yürüyorum. <laughs> Şimdi bunu alıyoruz. Apple'da. Eşim bana bunu gösterdi. Beni çok mutlu etti. My love, thank you.
There you go.
<laughs> Şu an eşim alıyor sağ olsun. Okay. So what else we needed? Dayanamadık, hemen açtık çünkü kullanmak istiyorum. Telefona bağlarsam videoları güzel bir şekilde çekmeye devam edebilirim. Bu arada biz aslında kahve almaya gidiyorduk. Eşim beni kolumdan tuttu. Dedi ki Apple'a girelim. Sana bir sürprizim var dedi. Sana bir şey göstereceğim dedi. Gösterdik ve tabii ki bayıldım. Yani benim buna ihtiyacım olduğunu biliyordu. O yüzden <laughs> hemen bunu aldık.
Yep.
Şu anda deniyoruz.
Yeah, App Store is down generally.
Kullanacağız.
Oh, it's all everybody, yeah.
<laughs> Yeah, it's down. Sure, probably they are doing some updates or something.
It's all good. Perhaps. So we can go do it at home, yeah.
Yeah, it's something you can do at home.
It's easy, yeah.
I would recommend just YouTube the video. Yeah, because there's a guy came here one time.
Okay.
He's a content creator. He was doing a whole lot of things with this thing.
Cheese the content.
I was like, dude.
Yeah, these things are next level.
So I came to pick it up. I was trying to show it somebody. Then you also said, oh, you wanted something like that.
Yeah.
Yeah, they're all content creators.
Yeah.
Yeah.
No, it looks like it's done for everybody.
Oh, really?
Yeah, I almost everybody. Yeah. Yeah. <clears throat> Good.
Bunun fiyatını merak edenleriniz varsa 159, yani 160 dolar.
Tabii ki Apple Türkiye'ye göre burada daha uygun. Evet, şu an burada Türk restoranında iftara geldik. Bu şekilde tabağımı doldurdum. Eşimin tabağı ve kardeşinin tabağı. Ortaya baklava aldık, mercimek çorbası. Mekan şu şekilde. Güzel bir yer. Şimdi iftarımızı yapacağız. Eşim orucunu açtı. Bugün de Türk yerindeyiz. Burhan yemeğini yedi. Biz yemeğimizi yedik. İftarımızı yaptık. Tatlıya geçiyoruz. Benim tatlım burada. Oh. Şimdi oğluma azıcık su vereyim.
बहन भी ऑर्डर लेके जा रही है ऐसे चाय और चलती भी जा रही है। वो नहीं गांड फट गई ऐसे करके बाहर नीचे भी आई थी।
Yes, please.
पानी पीता है।
Bu arada bunu geçen Target'ta vlogda gösterirken o zaman almıştım. Tereddütteydim. İyi mi değil mi diye acayip memnun kaldım.
कैसे बकलावा कैसा है?
Özellikle 6 ay için bu kap çok çok güzel. Şu an tatlıya geçeceğim. Benim favorim tabii ki yeşil, yemyeşil olan. Adına ne diyorsunuz? Yeşil sarma mı? Müthiş, çok seviyorum. Şu an çay ve tatlı yeme zamanı. İftardan çok memnun kaldık. Burası güzeldi. What was your favorite in Turkish food?
Chicken kebab.
Chicken kebab. Yemekte şarjım bitti. O yüzden devam edemedim. Şimdi eve geldik. Makyajımı çıkarttım. Şu an sıfır makyajla karşınızdayım. Sonra aşağı indik. Tabii ki çocuğum, bebeğimi uyuttum. Geçenlerde bahsetmiştim. Bulaşık makinesinin üstü kırılmıştı. O yüzden parçasını sipariş ettik. Şu an eşim onu yapıyor. Mara, you got it?
Mm-hmm. Can you pass me the kit, please?
The new pieces?
Yeah, please, please. You know what's the biggest dilemma?
What?
Putting it back.
Why?
<laughs> I don't know. I'm gonna put it back.
Oh, that white pieces we have to remove from inside dishwasher.
I know, I know. But where is the other phone?
Dün akşamdan kalan bulaşıkları bugün halledemedim çünkü bugün eşim izinli olduğu için tüm gün dışarıdaydık. Şimdi hızlı bir şekilde bulaşıkları halledeceğim. Bunları temizlemem lazım. Ondan sonra çay yapacağım. Öyle ondan sonra oturup biraz editlemeye uğraşacağım. Bugün çektiklerimize bakacağım. Bayağı bayağı videolarım çok fazla birikti. Hepsini paylaşmak istiyorum. Bayağı şey gösterdim. Bugün güzel bir gündü. Geçen de çok fazla şey çekmiştim. Yani haftada iki tane video paylaşayım sizinle, yoksa 3 tane mi istersiniz? Yorumlara yazın lütfen. Daha fazla benden videolar görmek istiyorsanız lütfen görüşlerinizi bildirin. Bugünlük burada kapatıyorum. Artık ben böyle oturma, çayımı kahvemi alıp dinlenme zamanına geçmek istiyorum şu bulaşıklardan sonra. O yüzden kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bu arada bu burada tercih ettiğim başka maden suyu. Amerika'da içilebilecek maden sularından bir tanesi ama bizim maden suyumuza aşırı benzemiyor tabii. Amerikan mineral water'lara göre bir tık daha böyle asitli, yani daha fazla mineral olduğunu düşünüyorum. Yani bunu seviyorum. Türk sodasına biraz yakın ama tam değil tabii ki.